Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, yuvarlama köftesi yapıyor arkadaşlar. İçinde ne var dersen kısırlık bulgur. Ondan sonra galeta unu salçasına güzelce makinede yoğurduk. Şu an yapıp dökecek herhalde. Evet. Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu mu gözleyeceğim?
Ha?
Sen mi yapıyorsun bunu?
Ha. O işte fazlaydı.
Hı. Evet, bu da dolaptan çıkartmış arkadaşlar gözleme. Evet arkadaşlar. Ee, köftemiz dökülüyor. Evet. Evet. Köftelerimiz dökülüyor arkadaşlar. Böyle böyle dökülüyor. Evet. Bunun yapılışını da size göstereceğim. Evet arkadaşlarımız, misketlerimiz yapıldı. Bunlar yuvarlama. Evet, şimdi soğanı doğranıyor, doğrandı, kavruluyor. Ha. O ne bacı?
Nohut.
Ha, nohutu konulacak. Ay anam ay. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Akşama ne pişiriyorsunuz? Söyleyin bayım hadi. Arkadaşlar izlerken de beğeni yapmayı unutmayalım. Biraz da sonuna kadar izleyin. Sonunda neler oluyor? Elimizden tabaklar mı düşüyor? Kaşıklar mı düşüyor? Hah. Ondan sonra devamı geliyor arkadaşlarım. Sonra bakın, sonra izleyin. Evet, bunun adı yuvarlama çorbası arkadaşlar. Yuvarladık, yuvarladık, tencereye koyduk. Yuvarladık, yuvarladık. İçine de nohutu koyduk. Evet. Bunun adı yuvarlama.